Merhaba arkadaşlar, bu videoda esnek çarpışmaların denklemlerini çıkarmaya çalışacağız. Şimdi burada birinci durumda iki tane cisim, biri M bir kütleli, biri M iki kütleli, gördüğünüz V bir ve V iki hızlarıyla birbirlerine doğru yaklaşıp çarpışıyorlar ve çarpıştıktan sonra M bir kütleli cisim V bir üssü hızıyla ve M iki kütleli cisim de V iki üssü hızıyla zıt yönlere doğru hareket ediyor arkadaşlar. Bu da ikinci durum. Şimdi esnek çarpışmaların özelliği bunlarda enerjinin korunuyor olmasıydı. Böylece biz birinci ve ikinci durumda enerjinin korunumu denklemini kullanabiliriz. Bir de momentum korunduğundan ötürü momentumun korunumu denklemi var. Bu iki denklemden buradaki V bir ve V iki üssü, V bir üssü ve V iki, V iki üssü bilinmeyenlerini elde edebiliriz. Şimdi soruda size zaten M biri, V biri, V iki ve M ikiyi vereceği için bu bilinenlerden bilinmeyen bu iki de şeyi bulabiliriz. Niye? Çünkü elimizde iki tane denklem var. Birisi enerjinin korunumu, diğeri momentumun korunumu. Size soruda buradaki birinci basamaktaki dört bilgiyi vermek yerine buradan üç bilgi verip e, ikinci basamaktaki cisimlerden birinin geri dönüş yörüngesini de verebilir. Bu tarz şeyler de mümkün tabi. Önemli olan iki bilinmeyen şeyleri iki tane denklemle çözebiliriz arkadaşlar. Enerjinin korunumu denkleminden önce momentumun korunumu denklemini yazalım. Momentumun korunumundan evet M bir V bir eksi M iki V iki. Niye eksi diyorum? Çünkü pozitif x yönünü bu taraf kabul ettiğimden dolayı eşittir M bir V bir üssü, bu da eksi, artı M iki V iki üssü. Şurada bu kareden if kare ifadesi fazladan. Şimdi enerjinin korunumundan yaz, yazalım denklemlerimizi. bir bölü iki birinci durum için M birin karesi V birin karesi artı bir bölü iki M ikinin M iki çarpı V ikinin karesi eşittir bir bölü iki M bir V bir üssünün karesi artı bir bölü iki M iki V iki üssünün karesi. Burada hepsinin bir bölü ikileri gider arkadaşlar. Ve kısaca M bir V birin karesi artı M iki V ikinin karesi eşittir M bir V bir yazabiliriz. Şimdi burada M bir parantezinde V birin karesi eksi V bir üssünün karesini yazabiliriz. Bunu da öbür tarafa atarsak M iki parantezinde V iki üssünün karesi eksi V ikinin karesi şeklinde yazarız. Burada da iki kare farkı açılımını kullanaraktan V bir eksi V bir üssü V bir artı V bir üssü.
Benzer şekilde M iki çarpı V iki üssü eksi V iki, V iki üssü artı V iki yazabiliriz. Momentumun konumu denklemini de benzer şekilde düzenlersek, bunu bu tarafa eklediğimizde V bir parantezinde şey M bir parantezinde V bir artı V bir üssü eşittir M iki parantezinde V iki artı V iki üssü eşitliğini elde ederiz. Şimdi benim burada dikkat çekmek istediğim nokta buradaki M bir ve V bir artı V bir üssü ifadesi yerine ben bakın burada M bir V bir artı V bir üssü var değil mi? Şurada maviyle çizdiğim çarpımın aynısı. Ben onun yerine M iki çarpı V iki artı V iki üssünü yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim. Yazmadan evvel şuraya şöyle bir kesikli çizgi çizmekte fayda var. Enerjinin korunumu denklemleriyle şeyler karışmasın. Evet. Bu noktadan sonra da işler farklılaştığı için ben şöyle yapayım. M iki çarpı V bir eksi V bir üssü. Buraya ne gelecek? V iki artı V iki üssü gelecek. Burada ne var? M iki. Şimdi burada da yine tanıdık gelen ifadeler var. O ifadeler hangileri? Bununla bu, bununla bu. Bunlar aynı şeyler. O halde ben bunları eler, eledikten sonra ne elde ederim? V bir eksi V bir üssü eşittir V iki üssü eksi V iki. Buradan ben diyelim ki V iki üssünü çekmek, şey V ikiyi V bir bu tarafa atarsam V bir üssü artı V iki üssü ve şuradaki V ikiyi de bu tarafa atarsam eşittir V bir artı V iki olacak. Evet, hızların toplamı sonraki hızların toplamına eşit çıktı arkadaşlar. Bu önemli bir denklem. Fakat bu denklemin bize ne V biri üssünü, ne V bir üssünü, ne de V iki üssünü vermediğini gözlemleyebilirsiniz. Bu denklemde ya V bir üssünü ya da V iki üssünü çekerekten ve onu buradaki şu denklemde yerine koyaraktan, buna şunda yerine koyaraktan buradaki V bir üssü ve V iki üssü denklem şey değerlerini elde edebiliriz. Nasıl elde ederiz? Mesela ben V bir üssünü çekmek istersem V bir üssü V bir artı V iki eksi V iki üssü şeklinde yazılabileceğinden ötürü bunu yerine koyduğum zaman M bir V bir artı, bakın V bir artı V bir üssü yerine V bir artı V iki eksi V iki üssünü koydum. Eşittir M iki V iki artı V iki üssü. Tekrardan paranteze dağıtalım bunları. M bir V bir iki tane artı M bir V iki eksi M bir V iki üssü eşittir M iki V iki artı M iki V iki üssü. Şu ifadeyi öbür tarafa ekleyip bu ifadeyi de diğer tarafa atarsak ben V iki üssü parantezinde M bir artı M iki elde ederim. Öbür tarafta ne elde ederim? Öbür tarafta da şu ifadeyi içeride bıraksak iyiydi aslında. Buradan da her iki tarafı M bir artı M ikiye bölersek V iki üssü ifadesini M bir iki V bir artı V iki eksi M iki V iki bölü M bir artı M iki şeklinde elde ederiz. Dikkat ederseniz buradaki sonuçların hepsi başlangıç değerleri cinsinden ve ikinci durumdaki ikinci cismin hızını veriyor. Bu ikinci cismin hızını şurada yerine koyduğunuz zaman burada bulduktan sonra burada yerine koyup öbür tarafa attığınızda bu bilinen bir ifade artık. Bunlar da zaten önceden bilinen bir ifade olduğu için V bir üssünü de elde edersiniz arkadaşlar. Ha, nereden elde ediyorsunuz? İşte şuradan elde ediyorsunuz. Şu denklemde yerine koyaraktan. Bunları ezberlemeye lüzum yok. Ben burada sadece genel bir çıkarılış göstermek için bunu yaptım. Zaten sorularda değerler verildiği zaman burada yaptığım bir sürü sembolik e, karakterle yapılan işlemler daha sade bir şekilde gözükecektir. Ve aslında sizin aradığınız ifade de daha berrak bir şekilde gözükeceğinden ne aradığınızı bilmek de daha kolay olacaktır. Yani bunlar gözünüzü korkutup kafanızı karıştırmasın. Bu sadece bir genel çözüm. Daha kapsamlı bir şekilde de şöyle görebiliriz. Yukarıdan bakaraktan önemli olan nokta esnek çarpışmalarda enerji korunur. Momentum zaten korunur. Bu ikisinin denklemleri de burada en başta yazdığım şekilde yazılır. Momentumun korunumunda yöne dikkat etmek önemli. Pozitif bir yön seçmek önemli kendinize. Genelde X'in pozitif yönü sağ taraf olarak seçilir. Siz de sağ taraf olarak seçmeyi alışkanlık haline getirebilirsiniz. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.